Aslında Türk medyası hakkında anlatacak o kadar çok şey var ki konuşmak istiyoruz. Hadi biraz daha sabredelim diyoruz. Bakınız, yabancı basını, yabancı kanalları ve yabancı bireysel olarak YouTube'a video çekenlere baktığınızda Türkiye'deki basının nasıl bir yayın politikası izlediğini, neleri planladığını hemen anlıyorsunuz. Fakat o kadar profesyonelce yapıyorlar ki doğal olarak işinden gücünden vakit ayırıp da araştırma yapamayacak olan milletimiz anlatılan yalanların tuzağına düşmüş oluyor. Akşam üzerleri televizyonlarda çok kritik saatler vardır. Bu saatler 7'de başlar, 10'a kadardır. Yani işinden yorgun, argın gelmiş bir insanın en dikkatli bir şekilde televizyonlarda haber kanallarını izleyeceği bir vakittir. Bu vakit içerisinde, ki buna prime time denir, en hareketli saatler, sözleşmiş gibi bütün kanallar hepsi farklı bir konuyu işlemek üzere ekrandaki değnekli ekran mühendislerine sözleri devrederler. Konu nedir? Slovakya'da başbakana saldırı oldu. 3 gündür bütün televizyonlarda aralıksız bu konuşulur. Başka bir kanala geçersiniz, orada da İmamoğlu'nun neler yaptığı konuşulur. Veyahut Amerika'daki Türk yürüyüşünü konuşurlar. Hiçbir şey bulamazsalar ekranda gördüğünüz haberi evirip çevirip 50 defa önünüze koyarlar. Sanki dünyada başka bir sorun yokmuş gibi. Kapımıza dayanan bir tehlike yokmuş gibi. Hatta Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Bahçeli'nin söylediklerinin bile hiçbir önemi yokmuş gibi. Onları değerlendirecekleri, haber yapacakları yerde böyle haberler yaparlar. Aynısını geçenlerde de görmedik mi? İran malum devlete 2 tane füze attı. Biz bunun bir oyun olduğunu açıkladığımızda televizyonlar aralıksız bunun gerçek bir saldırı olduğunu ve malum devletin de mağdur olduğuna işi getirmişlerdi. Ta ki Sayın Bahçeli grup kürsüsünden çıkıp haykırana kadar.
İran'ın operasyonunun başarıyla tamamlandığı açıklaması da dahası bu operasyonda fırlatılan füze ve uçurulan İHA'ların tamamıyla etkisiz hale getirilmesi, tek bir kişinin dahi burnunun kanamaması başka bir tartışma konusudur. Adeta Gazze katliamının perdelenmesi ve dikkatlerin farklı yöne çekilmesi için iki devletin ön planda olduğu bir tiyatro gösterisi sahnelenmiştir.
Evet, salı günü bu konuşmayı yaptıktan sonra bütün televizyon kanallarının elleri ayaklarına dolaşmaya başlamıştı. Kısacası kendilerine her gün bir konu icat ederler ve siz doğal olarak dünyada ne olduğunu duymazsınız. Biz buna ekranı kripto bir şekilde perdeleme metodu deriz. Haber dinlediğinizi zannedersiniz. Aslında o haber haber değildir. O haberin hiçbir değeri de yoktur. Sadece izleyenlerin dikkatini başka tarafa çekmek amaçlanır. Dün İngiltere'de yer yerinden oynadı. Amerika deseniz ona keza. Ama ekran mühendisleri ekrana şunu çıkartır. İsrail'in içinde savaşa karşı olanlar sokaklara döküldü. Siz de bunu izlediğinizde vay be, İsrail'in içinde de ne kadar düzgün insanlar varmış. Adamlar savaş bile istemiyor. Biz bunları yanlış tanımışız dersiniz. İşte bunu dediğiniz gün o basın hedefine ulaşmış olur. Çünkü onlar onu planlıyor. İngiltere'deki milyonlarca insanın sokağa çıkıp da gerçekten Free Palestine, Save Gaza yani Gazze'yi koruyun, Özgür Filistin sloganlarıyla bunu size yayınlamazlar. İsrail'in içine bir gazeteci göndererek oradaki olan olayı gösterir. Ama o olayın da gerçek yüzünü asla göstermezler. Orada sokağa çıkanlar aslında ne için çıkmıştır? Bizim rehinelerimizi kurtarın, Gazze'yi de dümdüz yapın demiştir. Hadi cesaretiniz varsa bunları da yayınlasanıza. Yayınlamazlar. Çünkü emir aldıkları yer tek yerdir. Nereye kadar bu milleti uyutacaksınız? Şimdi şurayı bir dinleyelim.
Şimdi Suriye paramparça. Filistin kan gölü.
Lübnan zaten diye bir ülke yok gibi yani baktığınız zaman bir ordusu yok ülkenin bir kere.
Lübnan
Değil mi?
Hariri ile birlikte yerle bir oldu. O suikastla birlikte ve dediğin gibi kim baş kim ayak belli değil.
Ürdün.
Yine aynı şekilde Ürdün başında İngiliz anneden olma Kral Abdullah ne yaptığını bilmez bir coğrafya. Suudi Arabistan gitgeller yaşayan bir yer. Şimdi bu Büyük İsrail'e baktığında Suriye ve Irak'ın tamamı, Ürdün, Filistin, Sina, Türkiye'nin doğu ve güneydoğusu, İran'ın batısı, Suudi Arabistan'ın kuzey kesimleri bu bahsetmiş olduğumuz işgal haritası içerisinde yer alan coğrafyalar. Amaçları bu.
Peki yani şunu diyebilir miyiz o zaman? Yani bilmiyorum erken de diyebilirsiniz ama İsrail bu arz-ı mevut olayını hayata geçirebilmek için Orta Doğu'daki ülkelerin büyük bir çoğunu parçaladı ve aslında ilk adımını da ilk aşamasını da tamamladı diyebilir miyiz?
Kısmen. Niye biliyor musun Orhan? Şimdi getirdiğin yer önemli. İsrail'in bu projeye erişmek için illa bir ülkeye girip fiilen işgal etmesini bekleme.
Evet. Evet.
Öyle bir rejim oraya yerleştirirsin ki
Sadece A Haber'de son 2 gündür bu konuya eğilinmeye başlandı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın salı günü grup toplantısında söylediklerine cumartesi ve pazar günü vakit ayırmaya başladılar. Oysa biz basit bir YouTube kanalı olarak bile 5 senedir haykırıyoruz. Diyoruz ki tehlike geliyor. Milleti uyanık tutun. Yarın daha büyük belalar başımıza açılacak. Bugün artık ülkenin başkomutanı çıkıp bizzat kürsüden bunu haykırıyor. Fakat yine A Haber haricinde hiçbir televizyon kanalı uzun uzun detaylı bir şekilde milleti uyandıracak şekilde bu konuşmanın içeriğini analiz etmediler bile. Hatta gündeme dahi getirmediler. Sadece Slovakya Başbakanını konuştular. Peki sebep ne? Üzerimize gelen tehlikenin üstünü örtmek ve dünyadaki uyanışın Türkiye'ye sıçramasını durdurmak. Bu konu hakkında çok daha sansürsüz ve mükemmel ötesi bir videoyu sizlere hazırladık. Lakin bildiğiniz üzere buradan kesinlikle yayınlayamıyoruz.
Bunun için X yani Twitter platformundan bu akşam saat 8'de sizlere yayınlayacağız. Şimdi şu soruyu soralım. Biz bu tehlikenin adım adım nasıl geldiğini, bu yapının nasıl da tehlikeli bir yapı olduğunu, dünyayı ele geçirdiğini 5 yıldır izleyenlerimize anlatıyoruz. Peki bir şey dikkatinizi çekti mi? YouTube'da bile bu kadar kanal var. Hangi kanalda bizim kadar bu konunun üzerine değinip Türk milletinin uyanmasına yönelik videolar hazırlandığını gördünüz? Elbette göremezsiniz. Herkes bir şeylerden çekinir. Oysa artık çekinilecek dönemi çoktan geçtik. Yolun sonuna koşar adım yaklaşıyoruz. Ortalık bir anda karışmaya başladığında, ekonominin durduğu, insanların sadece yiyeceğini ve paraya odaklanacağı bir döneme aniden girildiğinde elbette ki yüce Türk milleti, Türk basının aslında Türk olmadığını anlayacak. Bir yerlerden kumanda edilerek milletin nasıl uyutulduğunu görecektir. O kadar kritik bir dönemdeyiz ki karşımızdaki malum devletin başkanı, Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı, hatta onların kumandasında olan Amerika'nın yönetimi destek vererek bas bas bağırıyorlar. Bizi kimse durduramayacak. Geliyoruz diyor. Bu haritayı kendileri yayınlıyor. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu haritayı biz çizmedik. Onlar çizdiler ve hiçbir zaman da planlarını saklamadılar. Çünkü karşılarında direnecek hiçbir devlet yok. Onun için bu kadar eminler ve meydan okuyorlar. Arkalarında koca koca Arap devletleri, petrol milyarderi olan devletler varken neyden korksunlar ki? Gazze'yi bitirdikleri anda önlerindeki Lübnan ve Suriye onlar için hiçbir engel ve risk değil. Hedef direkt Anadolu toprakları. Bunun için artık Sayın Cumhurbaşkanı Salı günü bunu açık açık söyledi. Hatta sinirlenerek bunu göremeyecek kadar kör müsünüz dedi. Devletin daha tepesi, daha üst bir merci var mı ki o açıklamayı dikkate almayacaksınız? Bunu oturup günlerce tartışmayacaksınız. Aynı zamanda oturup hiç mi plan yapmayacaksınız? Biz milletimizi uyanık tutalım, tedbirli olmaya davet edelim demeyeceksiniz. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek açıklama yapıyor. Milletimizi daha az tüketmeye davet ediyoruz. İthalatı kıstık. %64'lerden 30'lara kadar indirdik. Tasarrufu daha da yaygınlaştırmamız gerekir. Fakat iç tüketimi hala düşüremedik demesine rağmen bu konuşmaları dahi dikkate alan yok. Sayın Hakan Fidan tehlikenin Türkiye'nin üzerine geldiğini, buradan ya barış ya da çok büyük bir savaş çıkacağını haykırmasına rağmen bir kelimesini bile televizyonlarda yayınlamayıp, üstünde durmayıp, saçma sapan haberler yayınlayarak üstünü örtmek için ellerinden geleni yaptılar. E şimdi biz bunları sorgulamayalım mı? Başta Cumhurbaşkanı olmak üzere Sayın Fidan'ın, Mehmet Şimşek'in açıklamalarını zerre kadar dikkate almayan bir basın topluluğunu gerçekten Türk milletini uyutmaya çalıştığının apaçık göstergesidir. Biz elbette ki susmayacağız. Ulaşabildiğimiz kadar insanımıza ulaşıp üstümüze gelen bu tehlikenin normal bir tehlike olmadığını, Anadolu coğrafyası dahil bütün Mezopotamya'nın 1000 yılın en büyük tehlikesiyle karşı karşıya kaldığını anlatmaya devam edeceğiz.
Sanmayın ki İsrail Gazze'de duracak. Sanmayın ki Ramallah güvenlik içinde olacak. Eğer durdurulmazsa vaat edilmiş topraklar hezeyanıyla gözünü er ya da geç Anadolu'ya dikecekler. İsrail Gazze'de sadece Filistinlilere saldırmıyor. Bize saldırıyor, bize. Hamas Gazze'de Anadolu'nun ileri hat savunmasını yapıyor. Bunu göremeyecek kadar kör müsünüz? Hamas Gazze'de Anadolu'nun ileri hat savunmasını yapıyor. Bunu göremeyecek kadar kör müsünüz?